Bugün Uşak'ta bir evin olmazsa olmazı halıların bulunduğu, piyasanın neredeyse yarı fiyatına alabileceğiniz halı fuarına geldik. Fiyatları sizler için öğreneceğiz. Şimdi firma yetkilimizden bilgileri alıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Halı Fuarı Şubesi sorumlusu olarak fiyatlarımızı öğreteceğiz size. Şöyle 4 metrekare halımız olarak tanesi 800 lira. 2500'den 800'e düşmüş. 6 metrekare çeşitlerimiz var. Yatak oda setlerimiz var. 3 metre koridor yoluklarımız var. Şöyle 6 metrekare moda, taç, stil marka olmak üzere tanesi 2800'den 1500 olmak üzere satılıyor. Şöyle 6 metrekare moda inci halımız olarak bunlar da 2800'den 1500 olarak satılıyor. Şöyle 6 metrekare markası saraylı olmak üzere 2'ye 3 çapında tanesi 1000 lira. Şu şekilde 6 metrekare saraylı olmak üzere halılarımız tanesi 900'den satılıyor. 1600 iken. 5,5 metrekare brilant halımız var. Altı kaymaz olan. Bunlar da 400 TL olmak üzere satılıyor. Şöyle 3 metre koridor yoluklarımız var. 1 metre geniş, 3 metre uzunluk çapında. Tanesi 750 TL.